Kanal 7'nin ekran hocası ilahiyatçı yazar Ömer Döngeloğlu bir süredir korona tedavisi görüyordu. 52 yaşındaki Döngeloğlu'nun durumu her geçen gün daha da kritikleşti. İlahiyatçı yazar o kritik eşiği bir türlü geçemedi, hayatını kaybetti. Cenazesi dualarla sonsuzluğa uğurlandı.
Ramazan-ı Şerif'i bizim için bu sene Allah'ım ağır imtihan olacak. Ağır imtihan olacak.
Ölümcül virüs ilahiyatçı yazar Ömer Döngeloğlu'nu da hayattan kopardı. Korona bir can daha aldı.
Haram karıştırdığımız, günah bulaştırdığımız oruçlarımızın
Ömer Döngeloğlu Kanal 7'nin ekran hocasıydı. Yaptığı din programlarıyla tanınıyordu.
cennette de buluşmayı bizlere nasip eyle.
Geriye bu son görüntüsü kaldı.
Ramazan-ı Şerif'i bizim için bu sene Allah'ım ağır imtihan olacak. Ağır imtihan olacak.
İlahiyatçı yazar Döngeloğlu da geçtiğimiz günlerde yüz binlerce insan gibi o da koronaya yakalandı. Başakşehir Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınan 52 yaşındaki Ömer Döngeloğlu'nun durumu her geçen gün daha da kritikleşti.
Bir sünnettir ama
O kritik eşiği bir türlü geçemedi, hayatını kaybetti.
Allahu Ekber.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Döngeloğlu'nun ailesine başsağlığı diledi, sosyal medya hesabından da paylaştı.
Bir süredir koronavirüs tedavisi gören, ömrünü İslam'ı öğretmeye, anlatmaya adamış ilahiyatçı yazar Ömer Döngeloğlu'nun vefatını derin bir teessürle öğrendim. Değerli hocamıza Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun.
Allah'ın dinine vakfeden insanları bize daima anlattı ve hatırlattı.
İlahiyatçı Ömer Döngeloğlu İstanbul'da Edirnekapı Şehitliği'ne defnedildi. Koronavirüs tedbirlerine rağmen sevenleri ve yakınları son yolculuğunda yalnız bırakmadı.
Selamu aleyküm ve rahmetullah. Selamu aleyküm ve rahmetullah.
Döngeloğlu dualar ve gözyaşlarıyla sonsuzluğa uğurlandı.
her canlı mutlaka ölümü tadacaktır.